Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bozlara geldik bugün arkadaşlar. Bozlar kabardı. Maşallah ot yürümüş daha. Bundan sonra artık koyun aç kalmaz daha. Yağmur da olsa, şey de olsa gider daha. Hay maşallah, hay maşallah. Köyün yanındayız bugün arkadaşlar. Çocuklarla beraber geldik. Gelirken biraz zor oluyor ama köye aşağı falan geldik. Maşallah 25 derece sıcak var bugün. Millet tarla sürüyor nohut ekmek için. Kimi ekiyor, kimisi sürüyor işte. Kuzuları gördük arkadaşlar, hep kattık. Bir 5-10 tane küçük kuzumuz kaldı evde. Geri kalan hep davarda şu anda. Kuzular yayılıyor maşallah. Malların doyacağı ot var arkadaşlar. Maşallah. Büyük kuzular anaların seviyesine çıktı artık. Boyunlarını kerttiler artık. Bazıları. Hey hey. Hey! Koyunların bazıları durmaya başladı. İçinde yonca yeşeriği var. Maşallah kuzular yetiştiler artık. Yakup'a ekmeğini aldık yanına. Yakup oruç tutamıyor. Yakup! Doyurdun mu karnını? Ne oldu? Yakup bir iki gün tuttu oruç. Şimdi daha bıraktı, havalar sıcak. Yoruluyor çocuk. Berat tutuyor maşallah orucunu da.
Sıcağı gördük arkadaşlar. Yakup'a gel. Yakup'la uğraşıyor akşama kadar arkadaşlar. Dövüşüyor arada. Arada oynuyor bunlarla. Yakup konuş bir şey değil hadi.
Bir şey diyeceğim bir şey yok. Yemek sende mi?
Yemek bende he. Yiyeceksin mi yine? <laughs>
Ver ver. Ver de yiyeyim ver.
Biraz acıktı ondan sonra. Sabah yedin daha.
Ya ver ya ver. Ya ben yemedim. Ver. Bu ne ya?
Biraz sonra yersin. Verelim mi?
Ya baba ver.
Yok ya. Bir iki üç tane koyun kaldı arkadaşlar doğacak. Onlar da doğurdu mu bitiyor artık doğum işi. Bir tane küçük kuzu kaçmış arada. Şurada yukarıda asfalt Sivas yolu var orada arkadaşlar. Köyümüz Sivas yolu üzerinde. Uğrak köyünden herkese selamlar arkadaşlar. Bütün meslektaşlarıma, beni izleyenlere selam olsun. Yakup yoruldun mu?
Acıktım.
He?
Acık.
Biraz önce yedin ya oğlum.
Yiyemedim ya.
Suyunu da içtin.
Yo.
Arkadaşlar ileri doğru hep boz geçeceğiz o yana doğru şimdi. Hav hav! Berat!
Ya bozan niye geçiyor?
Nereye oğlum?
Bozan niye geçiyor?
Maşallah kuzularımız gelişsin, yayılsın.
Ver baba yemeğimi. Ver baba yemeğimi.
Böyle ne kadar çok doyarsa o kadar tavlanıyor hayvanlar. Hey, hey! Maşallah durdu koyunlar artık yayılmıyor daha. Gelene kadar bayağı bir bozdan geçtik. Bozlar hep diz boyu olmuş. Yayıldı koyun doydu. Şimdi biraz sonra yatar.
Biraz dinlenir. Bir saat 2 saat. Ondan sonra yeniden. Maşallah. Ota bakın arkadaşlar. Kılıfa kalkmış artık bazı arpalar falan. 3-4 boğum atmış. Keyfince yaylıyor koyun maşallah.
La gidelim.
Hava da güzel.
Çok güzel, evet.
Bir tane kart koçumuz kaldı içinde davarın.
Evet, çok, çok güzel.
Bu koçumuz kart. Hav hav. Dur oğlum, ürkütme. Diğerleri hep şişek. 4-5 tane şişek koçumuz var bu sene. Şişeğin biri bu arkadaşlar. İvesi koçlar.
Baba abim nerede?
He?
Abim nerede?
Abin dereye indi herhalde. Görünmüyor. Elleme davar, elleme gel.
Abim nerede?
Şurası da Artuva'ya gidiyor arkadaşlar. Artuva yolu burada. Ora Sivas yolu, buradan Artuva yoluna dönüyor. Köyümüz de yamaçta. Köyümüzün kurulumu çok güzel maşallah. Yamaç bir yer böyle. Hani selde falan hiç sıkıntı olmuyor. Yamaç olduğu için yeri. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah yardımcınız olsun.